Merhaba arkadaşlar. Bugün ÇEMTAŞ incelememizin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. ÇEMTAŞ yani çelik makine incelememizi temel analiz videosuyla başlatmıştık arkadaşlar. Şimdi ikinci kısımda teknik analiz yapacağız. Şimdi teknik analiz kısmına geçmeden önce şirketimizin şunu evet şöyle geçmeden önce arkadaşlar hızlıca bir yasal uyarımıza göz atalım. Ondan sonra da incelememize devam edelim. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanızı beklenir arkadaşlar. Şu video yani görüntümü birazcık düzeltiyorum. Kısaca bir şirket hangi alanda faaliyet gösteriyor bundan bahsedelim. Şirket vasıflı çelik ve hadde üretimi konularında faaliyet göstermektedir. Sanayi üretim şirketi hadde çelik üretiyor arkadaşlar. Bunları söyledikten sonra grafiğimize gelelim. Hızlıca bir şirket kartına bakalım. Burada Merkez Nilüfer Bursa döviz pozisyonu artı da arkadaşlar. Onun dışında burada söyleyebileceğimiz başka neler var? Ortaklar Bursa Çimento Fabrikası onun anonim şirketi %57,73'üne sahip. Diğer kısımda yani halka açık kısım %42,27. Şu iki tane şirkette de iştirak halinde arkadaşlar. Yani üstteki iştirak, alttaki de finansal yatırım diyebiliriz. Bunları söyledikten sonra şimdi artık grafiğimizi incelemeye geçebiliriz. Grafiğimizi her zamanki gibi yıllık, aylık, haftalık, günlük şeklinde hızlıca bir göz atıyoruz. Bunu yapma sebebimiz herhangi bir dezenformasyon oluşumu var mı? Kolayca ve zaman kaybetmeden yakalayabilmek. Yıllık, aylık ve haftalığı logaritmik ölçekte inceliyoruz. Günlük, saatlik ve dakikalığı da lineer ölçekte arkadaşlar. Yani veri çok fazla olunca logaritmik ölçekte incelediğimizde son dönemlerin ne denir etkisi daha fazla oluyor. Bu da istediğimiz bir şey. Daha iyi sonuç veriyor. O yüzden uzun periyotları logaritmikte inceliyoruz. Nitekim yıllığa geldiğimizde bu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi borsaya kote olmuş, sert bir düşmüş. Sonra sağlam yükselmiş. Bir düzeltme gelmiş. Sonrası yükseliş. Şurada hatta ikili tepe oluşumu var görüyorsunuz. Sonrasında düşmüş. İkili tepeli oluşum var. Düşmüş. Sonrası sert amudi bir yükseliş arkadaşlar. Aylığa geldiğimizde aylıkta da borsaya kote olmuş, düşmüş, yükselmiş. Yani şurada yatayda bir hareket var. Kanal bant hareketi. Yükselmiş, düşmüş, yükselmiş, bir daha düşmüş. Sonra sert, sert demeyeyim de düzenli bir yükseliş başlamış 2009-2010'lu yıllardan itibaren. Haftalıkta durum genel itibariyle yükseliş. Yani yükseliş, düzeltme. Sonra dalgalı, şurada hafif düşmüş, sonra yükselmiş. Şurası Mart pandemi dönemi arkadaşlar. Sert düşüş, sonrası yükselme trendi. 1-2 haftalık düşüşler oldu şurada biliyorsunuz son 2 haftadır. O düşüş de 20 günlük hareketli ortalamadan döndüğünü görebiliyoruz. Günlüğe geldiğimizde ölçeği lineere çeviriyorum. Lineerde bu şekilde bir görüntü var arkadaşlar. Yani nasıl Günlükte ve lineer ölçekte desek daha doğru olacaktır. Yatayda bir hareket. Şurası Mart pandemi dönemi. Sert bir düşüş. Sonrası yani sağlam bir yükseliş. Şurada hafif yatayda bir hareket. Bir daha yükselip düşüş. Şimdi tekrar toparlanıyor. Yani şu son dönem yükseliş trendini görebiliyoruz. Bunları söyledikten sonra şimdi tekrar aylığa dönelim. Yani yıllıkta 50 günlük hareketli ortalama, yani ortalama oluşmadığı için direkt aylıktan başlıyoruz biliyorsunuz. Logaritmaya çevirdim tekrar. Yeşil çizgi 20 günlük hareketli ortalamayı, kırmızı çizgi de 50 günlük hareketli ortalamayı gösteriyor. Şurada baktığımızda şuralarda yeşil çizgi destek olarak çalışmış. Şurada destek olarak çalışmış. Aynı yeşil çizgi yani 20 günlük hareketli ortalama şurada direnç görevi görmüş. Şurada da direnç görevi görmüş. Bu altta ise bu sefer 50 günlük yani kırmızı çizgi destek görevi görmüş. Bu da şu demek, teknik analiz yaparken hareketli ortalamalardan da destek direnç olarak faydalanabiliriz. Burada üstte fiyat çizgisi, altta 20 günlük hareketli ortalama, onun da altında 50 günlük hareketli ortalama şeklinde olumlu bir görünüm var. Bu pozitif arkadaşlar. Yani kısa vadeliden uzun vadeliye günlük, 20 günlük, 50 günlük şeklinde düşünebiliriz. Şurada da fiyat gelmiş 20 günlükten dönmüş, destek bulmuş, onu görebiliyoruz. RSI 70 ile hemen aşırı alım bölgesinde, yani 70 ve yukarısı aşırı alım bölgesi. Başlangıç 70 biliyorsunuz. Orada arkadaşlar. Haftalığa geçtiğimizde burada bakalım tekrar. Şurada 50 günlük, pardon 20 günlük hareketli ortalama destek. Burada gene 20 günlük hareketli ortalama destek. Şurada da 20 günlük hareketli ortalama direnç konumunda görevi görmüş yani. Benzer şekilde şurada gördüğünüz gibi fiyat gelmiş 20 günlük hareketli ortalamadan dönmüş. Destek olarak çalışmış. Nihayetinde zaten günlük, 20 günlük, 50 günlük, yani fiyat çizgisi 20 günlük hareketli ortalama, 50 günlük hareketli ortalama şeklinde kısadan uzun vadeye bir sıralama var. RSI 57 ile çok çok makul seviyelerde, aşırı alım bölgesinde değil. Bu olumlu. Günlüğe geldiğimizde logaritmikten lineere geçiş yapıyorum. Ölçeği çevirdim. 20 günlük hareketli ortalama şuralarda çok güzel destek olarak çalışmış. Şurada da destek olarak çalışmış. Ama şurada mesela ikili dip var gördüyseniz arkadaşlar. Burada direnç olarak çalışmış. 50 günlük hareketli ortalama da çok değmemiş. Yani şurada direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Burada arkadaşlar şu an 20 günlük hareketli ortalama ile 50 günlük hareketli ortalama üst üste çakışık vaziyette. Onun altında da fiyat çizgisi. Ama şuradan itibaren yukarı yönlü hareketin başladığını görüyoruz. Yani bu kafayı kaldırmış devam ediyor. Bir miktar daha yukarı çıktığında en üstte fiyat, sonra 20 günlük hareketli ortalama, onun da altında 50 günlük hareketli ortalama şeklinde olumlu istenen duruma gelecektir. RSI 34 ile neredeyse aşırı satım bölgesinde arkadaşlar. Yani biliyorsunuz 30 ve altı aşırı satım, 34 ramak kalmış oralarda. Hatta daha da aşağılara gelmiş de son yükselişlerle beraber bu oluşmuş. Bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Daha başka, evet, şimdilik bununla iktifa edelim. Tümünü sil diyeceğiz. Tümünü sildik. Arkadaşlar genel olarak bir yükseliş trendinden bahsetmek mümkün.
Ama ya isterseniz onu nasıl yapalım bilemedim. Grafik tipini muma çeviriyorum. Öncelikle isterseniz bir aylıkta bakalım. Uzun solukluda neler olmuş görelim. Logaritmikte bakıyoruz biliyorsunuz. Genel itibariyle arkadaşlar şu dipten aldım. Şu şekilde uzattım. Bakıyorum. Evet. Şöyle. Evet. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 kere değdiğini görüyoruz. Bizim için 3. değmesi onay anlamına gelir biliyorsunuz. Yani bir doğru çizmek için 2 nokta lazım. Biz bunun trend anlamına gelmesi için onay içinde yani 3. nokta, 3. değme temas şart. 1, şuraya 2 saydığımızda 3 vesaire gidiyor. Ya da 1, 2, 3 kaç tane olduğunu görebilirsiniz. Bunları söyledikten sonra bir daha bir paralel çizelim arkadaşlar. Şunu alıp şöyle koyduğumuzda şurası bize yukarıda bir hedef verecektir. Daha başka görünürde var mı? Bir tane bir çizip bakalım. Onu da görelim. Şunu alıp şuraya koyduğumuzda evet. Evet, çok güzel oturdu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bizim bir arkadaşın deyimiyle çiçek gibi oturdu arkadaşlar. Yani çiçek gibi oldu daha doğrusu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurayı da denemiş, kıramamış vesaire. Üstüne çıkmış, sonra tekrar altına. Şuradan destek bulmuş, sonra altına kırmış. Burada nihayetinde gene şurada oyalanıyor arkadaşlar. Yani bu tabi aylık uzun vadeli yatırım için. Bunu hızlıca bir hani yükseliş trendini görelim diye çizdim. Uzun vadede de hani ne yönde bir hareket var görelim. Yani yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde bir görünüm var. Yani buna bir daha alt destek direnç oluşturabiliriz ama onu yapmayacağım. Hızlıca geçeceğiz. Sadece şunu görelim. Yani ne olacak? Şunu çekelim yukarı. Şunu biraz daraltalım. Biraz da şöyle yaptığımızda evet arkadaşlar. Yani şurada ne? Şurada aslında 16.80'lerde önemli bir direnç var. Burayı kırması durumunda yukarıki hedefler nereler? 25-26'lar olacak. Bunu söyledikten sonra şu grafiğimizi düzeltelim tekrar. Eski haline getirelim. Evet, şimdi günlüğe gelelim. Tümünü sil diyelim. Tümünü sil dedik. Ama şu yeni grafik aç diyelim. Şuradan tekrar yapacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya geldik. Günlük incelememize başlayabiliriz. Günlük inceleme yapacağım için lineer ölçek seçili. Grafik tipini de line yani çizgiden muma çeviriyorum. Şuradan aldık arkadaşlar. Öncelikle şunu göstereyim. Şu şekilde yükselen bir trend vardı. Ama şurası itibariyle bir miktar bu bozuldu. Yani nedir arkadaşlar? Şuna bir daha paralel çizersek şu şekilde bunu da kaldırıp şuraya koyarsak evet, çok güzel bir görüntü elde edeceğiz. Yani şu an için bu bozulmuş vaziyette. Yani şuna bir daha paralel çizip şuraya koymakta şöyle bir şey yapılabilir belki. Bu hedefler için bir daha bir bunu hızlıca söyleyeyim, sonra geçelim.
Evet. Burada arkadaşlar üst kanala girmesi önemli. Yani şu bize hani kılavuz çizgi olsun diye çizdim. Yani altta neresi? Buranın altına kırarsa, 15.90'ların altına kırarsa tehlikeli. Ama asıl olay şunu sileceğim. Şu kanala girmesi arkadaşlar. Buraya girerse işte 1-1,5 yıllık yükseliş trendi devam edecek demektir. Bu da neresi? 16.94. Yani 17 seviyesini ve üzerine attığında daha emin, daha güvenilir sulara geçecektir. Yukarı yönlü hareketten bahsetmek daha kolay olacaktır arkadaşlar. Şimdi bunu söyledikten sonra gene tümünü sil diyorum. Biz aslında inceleyeceğimiz kısım şu yatayda bir hareket arkadaşlar. Yani nasıl söyleyelim onu? Şunu da hızlıca bir göstereyim. Yani şurayı alacak olursak arkadaşlar şu şekilde hani gene paralelle çizelim. Şunu bir görelim. Şurası bak gördüğünüz gibi arkadaşlar son dönemli. Hatta bir miktar daha kaldırabiliriz. Evet. Şöyle hafif de olsa yukarı yönlü bir hareket var. Yani yukarıda şimdi nereler var? 18.60'lar hedef diyebiliriz. Aşağıda destek neresi var? 15.22. Bunu da söyledik. Bayağı bir şey söyledik. Artık bitireceğim. Epeyce bir uzattık. Yani şunu çizelim. Evet. Yani bunu evet, bir şöyle çizelim. Bir tane şuraya koyacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Bir tane şu tavana koyacağız. Evet. Bir tane de şuraya koyduğumuzda göreceğiz. Yani arkadaşlar şunu bir daha yapsam mıydım bilmiyorum. İncelediğimiz alan şurası aslında. Yatayda bir hareket arkadaşlar. Biraz merdiven basamağı gibi ama genel itibariyle yatay bir hareketten bahsedilebilir. Bunu trendi sil dedik. Evet, burayı kaldırdık. Şimdi arkadaşlar aşağıda 14.60 önemli bir destek. Onun da altında 13.5 var. Yukarıda direnç olarak öncelikle 16.80 var. Onun da üzerinde yani bu 16.80'i bir tık daha aşağı kaydırabiliriz. Şöyle evet. 16.75 diyelim. Üstte de 17.95 18 seviyesi hedef, yani direnç konumunda arkadaşlar. Bu şekilde son dönem incelemiş olduk. Tümünü sil diyeceğim. Son Fibonacci düzeltme seviyelerine de bakıp bitireceğiz. Şurada tepeyi seçiyorum arkadaşlar. Bir de dibi seçiyorum. Şu şekilde. Sonra trend uçlarını yakala dediğimde o yakalayacaktır zaten. Grafiği bir miktar aşağı kaydırdım. Sonra biraz da yana kaydırıyorum. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an 16.05, yani 16.04'te önemli bir destek var. %23.6 seviyesi. Bunun üzerine atması durumunda biraz büyütelim ki şunları görebilelim. Evet, büyüteyim diye küçülttüm. Evet. Şu an 16.05 seviyelerinde, bu 15 dakika gecikmeli veri arkadaşlar. Yani şu an saat 14.25 gibi düşünün. 14.25, evet 14.23 neyse.
İlk hedef 16.52, 16.91, 17.29, sonra 18.54 var. Daha da üstte 20 lira 56 kuruş, yani 20,5 lira var. Bu şekilde bu seviyeleri de görmüş olduk arkadaşlar. Diyecektim ki özür dileyerekten şunu düzeltiyorum arkadaşlar. Yani bu dibi al demiştik. Dibi almamış. Şöyle kaydırmam lazım. Bir daha trend tuşlarını yakala diyeceğim. Trend tuşlarını yakala deyince niye buraya veriyor anlamadım. Şöyle bırakalım. Biz kendi yaptığımız şekilde bırakalım. Evet, şöyle bakalım arkadaşlar. 16.04'teyiz şu an. 16.01'deymiş. Bir miktar kaydırdık biliyorsunuz. Destek. Sonra onun altındaki destek 15.41'de. Daha da altta 14.44. Yukarıdaki dirençler de arkadaşlar, yani hedef seviyelerde 16.49, 16.97, 18.54. Daha da yukarıda 21 lira 7 kuruş seviyeleri var. Arkadaşlar teknik görünüm bu şekilde. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.